Sadece tek bir adam. İbrahim Şinasi, bütün bir imparatorlukta daha önce adı bile konmamış bir şeyi yarattı, kamuoyu. Peki nasıl oldu da tek bir kişi bir ulusun kendi kendine konuşma biçimini baştan sona değiştirdi? İşte bu hikayenin içine dalıyoruz şimdi.
Şöyle bir düşünelim mi? Haberlerin, gazetelerin, her şeyin sadece devleti yönetenler için var olduğu bir dünya hayal edin. Yani sizin için değil, onlar için. Nasıl bir yer olurdu orası?
Valla kulağa ne kadar tuhaf gelse de Şinasi ortaya çıkana kadar Osmanlı'da durum aynen böyleydi. Peki o neyi değiştirdi? Hatta neleri değiştirdi? Gelin hikayenin başına gidelim.
Şimdi Şinasi'nin yaptığı o büyük devrimi anlamak için önce bir ortamı görelim. O zamanlar basın dediğimiz şey neye benziyordu? Şunu baştan söyleyeyim, bugünküyle uzaktan yakından alakası yoktu.
Bakın bu tarihlerde asıl dikkat etmemiz gereken şey aradaki boşluklar. İlk matbaa kuruluyor ama ilk resmi gazete için 100 yıldan fazla beklemek gerekiyor. Hadi o tamam diyelim. Peki ya ilk özel gazete? Yani devletin değil, birilerinin kendi çıkardığı gazete? Onun içinde bir 30 yıl daha. Bu size ne anlatıyor? Aslında şunu. Devlet dışında bir sesin, bir basının olması fikri o kadar yeni, o kadar radikal bir şeydi ki
İşte bütün meselenin koptuğu yer burası. O zamanki resmi gazete yani Takvim-i Vekâyi aslında devletin bir duyuru panosu gibiydi. Amacı neydi? Memurlara şu atandı, bu karar alındı demek. Peki halk nerede bu denklemde? Hiçbir yerde. Halk diye bir hedef kitle yoktu. Ama işte özel gazete fikri o bambaşka bir şeydi. O doğrudan halka merhaba, bu haber senin için diyordu. İşte bu kelimenin tam anlamıyla bir devrimdi.
Peki bu devrimi kim ateşledi? İşte o isim bütün bir imparatorluğun düşünce yapısını değiştirecek olan İbrahim Şinasi. Ve her şey onun o meşhur Paris yolculuğuyla başlıyor.
Şinasi'yi öyle sıradan biri sanmayın. Daha Avrupa'ya gitmeden önce bile tam bir entelektüeldi. Kendi kendine oturup Arapça, Farsça, Fransızca öğrenen müthiş zeki ve çalışkan bir genç memur. Ama Paris onun için sadece bir eğitim yeri değil, adeta bir aydınlanma merkezi olacaktı. Düşünsenize 19. yüzyıl Paris'indesiniz. Her köşe başında yeni bir fikir, yeni bir tartışma var. Fikirlerin adeta kaynadığı bir kazan. Şinasi oraya maliye okumaya gitti ama bambaşka bir şeyle karşılaştı. Sadece rakamları değil, toplum nedir, devlet ne olmalıdır, basının gücü ne demektir, bütün bu kavramları keşfetti. Üstelik dönemin devleriyle, Ernest Renan'la, Lamartine'le tanışıp onlardan ilham aldı.
Getirdiği şu kelimelere bir bakın. Kamuoyu, sivil toplum, vatan.
Bunlar bizim için bugün çok normal değil mi? Ama o zaman için bunlar sadece birer kelime değildi, her biri birer bomba gibiydi. Neden mi? Çünkü bu kelimelerin işaret ettiği fikirler Osmanlı toplumunda, halkın dilinde yoktu. Şinasi bavulunda sadece kelimeler değil, yepyeni bir dünya görüşü getiriyordu aslında. Ve İstanbul'a döndüğünde Şinasi'nin kafası artık bambaşkaydı. Bu yepyeni fikirlerle doluydu ve bunları sadece düşüncede bırakmaya hiç niyeti yoktu. Kolları sıvayıp işe koyulma zamanıydı. Ve işte o büyük adım. 1862'de kendi gazetesini kurdu. Tasviri Efkar. İsme dikkat ettiniz mi? Fikirlerin tasviri. Yani olayların takvimi değil. Bu seçim tesadüf değil. Şinasi daha en başından diyordu ki, ben size sadece ne olduğunu değil, ne düşünmeniz gerektiğini de anlatacağım. Fikirleri tartışmaya açacağım. Fakat Şinasi'nin parlak fikirlerinin önünde dev gibi bir engel vardı. Teknik bir sorun. O zamanlar bir şey basmak bugünkü gibi print tuşuna basmak değildi. Kullanılan yazı o kadar karmaşıktı ki tek bir gazete sayfası için 500'den fazla farklı harf kalıbı kullanmak zorundaydınız. Düşünebiliyor musunuz o zahmeti?
İşte Şinasi'nin bir başka dehası burada ortaya çıkıyor. Bu 500 küsurluk sayıyı alıyor ve tam 112'ye indiriyor. Bu sakın, aman canım teknik bir iyileştirme işte diye düşünmeyin. Bu basını ve bilgiyi bir avuç insanın tekelinden alıp halka açmanın anahtarıydı. Dev bir adımdı bu.
Peki Şinasi bu modern gazeteyi nasıl kurdu? 1. Devletten para almam dedi, kendi matbaasını kurdu, yani bağımsız oldu. 2. Saray diliyle değil, sokağın diliyle yazacağım dedi, dili sadeleştirdi. 3. Dedikodu değil, fikir konuşacağız dedi, gazeteyi bir eğitim platformuna çevirdi. Ve 4. Belki de en önemlisi, okur mektuplarına yer vererek halka ilk defa bir mikrofon uzattı. Yani Tasvir-i Efkar bir gazeteden çok daha fazlasıydı. Bütün bir nesil için bir okuldu adeta.
Ama durun, Şinasi'nin yaptıkları sadece gazeteyle bitmiyor. O, bu aydınlanma meşalesini alıp kültürün tam kalbine, tiyatro sahnesine de taşıdı.
O dönemin en temel toplumsal kurallarından birini düşünelim, görücü usulü evlilik. Yani gençler evlenecekleri kişiyi düğünden önce görmüyor, tanımıyor, her şeye aileler karar veriyor. Ve bu, kimsenin yahu bu doğru mu diye sorgulamadığı kemikleşmiş bir gelenek. İşte Şinasi tam da bu geleneğin kalbine bir neşter vuruyor. Nasıl mı? İlk modern Türk tiyatro oyunu olan Şair Evlenmesini yazarak. Oyunda ne oluyor? Bir şair, sevdiği güzel kızla evlendiğini sanarken bir bakıyor ki kandırılmış ve çirkin ablasıyla evlendirilmeye çalışıyor. Bütün bu komedinin altında yatan şey ne? Görücü usulünün ne kadar saçma olduğunu göstermek. Tam bir zeka pırıltısı.
Yani işin özü şu, bu oyun sadece güldürmek için yazılmış bir komedi değildi. Çok daha derin bir amacı vardı. Şinasi, Batı'da gördüğü o bireyin seçme hakkı, akılcılık gibi büyük fikirleri alıp, evlilik gibi hayatın en temel meselesinin tam ortasına koyuyordu. Tiyatroyu bir fikir silahı gibi kullanıyordu.
Peki, bütün bu mücadelenin, bu yeniliklerin sonunda Şinasi bize ne bıraktı? Mirası neydi? İnanın bir gazete ve bir tiyatro oyunundan çok daha fazlası.
İşte Şinasi'nin dehasını özetleyen cümle bu. O sadece bir gazete çıkarmadı. O gazetenin okuyucusunu yani kitlesini de yarattı. İnsanlara konuşabilecekleri bir mecra, tartışabilecekleri ortak bir dil vererek aslında sıfırdan modern Türk kamuoyunu inşa etti.
Şöyle bir toparlarsak mirasını dört dev başlıkta görebiliriz. Birincisi modern gazetecilik, ikincisi dilde sadeleşme, üçüncüsü tiyatro gibi yepyeni edebi türler ve dördüncüsü siyasi düşüncemizin temelini oluşturan o yepyeni kavramlar. Yani dokunduğu her şeyi değiştirdi.
Sonuçta Şinasi'nin hikayesi bize şunu gösteriyor. Doğru zamanda doğru fikirlerle yola çıkan tek bir kişi bile tarihin akışını değiştirebilir. Bu da aklımıza şu soruyu getiriyor. Eğer bir kişi koskoca bir sessizlikten bir halkın sesini var edebildiyse, acaba biz bugün kimlerin sesini duymayı bekliyoruz?